yani bir kere gidiyorum ben. Sarı. Be. Bilal. Ne be? Baksana sevgilinin halime bak. Kendini ateşler atarken düşünecektir onu sevgilim. İyi işte tamam hastanede kaldık bir gece geçtim ben kardeşim. Şerif. Nasılsın? Acıyor mu canım? Duydun değil mi? Duydun değil mi? Dükkanı nasıl kurtardın? Ya bırak şimdi dükkanı. İyi misin? Ciddi Bırakmam, bir şey. Bırakmadım Şerif. Adamların hepsini pelte çevirdim. Görecektim beni. Aslanlar gibi dövüştüm. Tek Bana niye haber vermedin Sara? Tek başına... Bak bak el gitti ama değdi. Bu Ekrem tehlikeli biri. Gelmesin geri. Gelmez, gelemez. Şerif dinle bak, dinle. Sekiz kişi, on kişilerdi. Çekişte indirdim bunları. Biri iniyor, birini indiriyorum. Biri iniyor, bir... kalktım doğruldum. <laughs> Polise haber mi versek? Başına bela açacak bu adam senin. Aga bir dursana. Bir dur ya. Allah aşkına bir dinle, bir duy beni ya. Bir defa sensiz bir iş becerdim. Niye duymuyor? Anlamadım. Anlamadın kardeşim. Alma bunu elimden Şerif. İyiyim ben. Hallettim, hallederim de. Kendi başıma. burada kurum var mı? Birlendik Ne oldu? İrfan mı ne? Ya dur oğlum sakin. Yok bir şey. Tedbir amaçlı sordum. Ya Şerif bir şey varsa söyle korkutma beni. Yok. Olmayacak bir şey. İzin vermem ben. Böyle bir şey var. Sarı'ya söyledim mi? Çözmedim evet. daha. Ama az kaldı anlayacağım. E abi Sarı'ya da Sen bir süre yalnız bırakma kimseyi. Gülten'e bana Tamam Sarı. Bir süre oğlum. Dikkatli olacaksın. Onca şey yaşadın. Abi bak. Bir şey olursa anında bana geleceksin tamam mı? Güzel. Ya Sarı diyorum Sarı. Allah Allah Şerif. Ya umurumda değil benim tehlike melike. böyle ayrı gayrı ben duramıyorum. Sen durabiliyor musun? Bizim ayrı hayatlarımız var umurunda. Onu kabul etmemiz lazım. Benim kendime ait bir hayatım var. Hem İstemedi beni. Geri dur dedi. Sarıyı bilmiyormuş mu Şerif? Onun ağzı, ağzın ayarı yok. Yarın bin pişman olacak. Sen bilmiyor musun bunu? Ben siz mutlu olun. Sensiz hiçbir şey değilim. Ya biz birbirimiz olmasak ne eyleyelim mutluluğu be Şerif? Biz kardeşiz. Hele sen Sarı, siz ikiniz. Ya hiç mi kıymeti yok onun? biçim işler oluyor. Bak görüyor musun gene mahallelerde küçük esnaflara, dükkanlara da damışlar ya. Senin neydi? Ben şu köşede bakalım. Ha iyi. Senin kafan rahat olsun zaman. Niye oğlum? E Bilal var. Bilal? Evet. Duymadınız mı Bilal'i? Yok. Neyi duymadık mı? Nasıl? Dün gece Bilal'in dükkanı duymadınız mı? Oho ya adam tek başına Kuyudibin'den bütün serserileri def etti ya. Haberimiz yok ki duymadık. Allah Allah. Adamın camlarını şangur şungur indirdiler, dükkanı ateşe verdiler, soydular. Herif hepsiyle babalar gibi savaştı. Benim burada dükkanım olacak. Gider Bilal'e emanet ederim. Ne amca belalı yer değil mi kuyu dibi? Bilal'den iyisini bulacak mı? Bilal biraz genç değil mi oğlum? Daha iyi amca işte genç olsun uzun yıllar başınızda kalsın. Onun gibi yaşlanmasın, yılmasın. Bileği kuvvetli olsun, büküldüğünde kırılmasın. Onun gibi manyak olsun, peşini bırakmasın, zevk alsın. Şimdi soruyorum hepinize. Mahallede Bilal'in gözündeki ateş kimde var? Vallahi benden söylemesi bu dibinin geleceği Bilal'de gözüküyor. Ya bir gidin Allah aşkına. Madem gideceksin biz de geleceğiz. Sibel, ilaçlarımı aldım. iki saat sonra yenisini alacağım anacığım. İbo, Gülten bekler, anan bekler, dükkan bekler lan. Bir huzur verin ya. Buyur Aga, bir şey mi diyeceksin? Dükkanı hediyendi aslında da. Geçmiş olsun ha Bu ne lan, taş mı aldın? Hmm, aslan. Gücün sembolü. Duydum dükkanı nasıl kurtardığını. Ama bir şey söyleyeyim bak, hiç şaşırmadım. Helal olsun vallahi dedim. Eyvallah. Bütün kahve bunu konuşuyor. <laughs> oğlum gülme, herkes Bilal nasıl yaptı diyor. Ya, ispatladın oğlum artık kendini. Görüyorsun, öldürmeyen güçlendiriyor. Senin sıran artık. Buyur Yakup amca. Bilal oğlum, senden bir şey isteyecektim de. Geçmiş olsun. Duyduk başına geleni. Eksik olma Yakup amca, sağ ol. Ama ürktük de ne yalan diyeyim. Bunlar bize de dadanacaklar sen diyorum bizi korusan, kollasan ha? Üzme sen Celal'e. Buralar diyeyim benim. Bir şey olsa atlar gelirim. Yok. Başka türlü diyorum ben. E, i̇ş edin sen diyorum. Her ay sayarım sana bunu. Ya olur mu öyle şey Yakup amca? Ben sizden para mı alacağım ya? Gözünü seveyim oğlum. Senden başka kim var buralarda? Ya ben bu mahallenin çocuğu değil miyim? Sizden haraç mı keseceğim Yakup amca? Hem korumuyor muyum ben mahalleyi? Aynı şey mi oğlum? Parasını bundan kazanacak biri lazım bize. Ki dükkanlarımızı kolmasını Gözü üstümüzde olsun. ...sahipsiz mi bırakacaksın esnafı? Ya Kudret... Gelsene. Allah! Ya sen anlamıyor musun? Araç falan değil bu. Başlarında ol istiyorlar. Ya iyi de para niye? Çünkü sahibi ol istiyorlar Kuydubi'nin. Harbi mi Evet. Güçlenmek mi istiyorsun? Öyle koruyup kollamak yetmiyor. Sahip de olacaksın. Lan hayatında ilk defa lider olacaksın. Ya amca illa vereceğim misin o parayı? Evet ya. Lideriniz olayım istiyorsun yani ha öyle mi? Tabii oğlum. Senden başka kim var ki? Hey ben de o iş. Tamam dert etme sen. Allah senden razı olsun oğlum. Eyvallah. Allah ne muradın varsa oğlum. Allah senden razı olsun oğlum. Eyvallah. Bütün sembolü ha. Oğlum yapma. Ne olur bak çoluk çocuğum var. Yazık edeceksin sen de kendine. Beyler. Ha o dilden konuşacağız güzel. Gel. Gel sen güzel hoş bir anı bırakayım ben sana gel. Sen adamı gitsin. Sizin işiniz benle. Çık akmalı Gelelim size. O bıçağı çıkardın madem kullan. Şimdi ben bu arkadaşını bırakacağım. Sonra da sen topuklayacaksın buradan anladın? Anladın mı lan? Yürü. Çık lan. Yürü yürü. Gel, gel gel. Oğlum madem kullanmayacaksın niye çıkarıyorsun? Kaza çıkacak Allah korusun. Yürü. Yürü lan. Allah senden razı olsun oğlum. Lafım olur ya Akpa abi. İt kopuk bunlar. çocuk çocuk ya. Ben anlayayım Bir şey olursa bir ses et. Hemen gelirim. Tamam. Hadi geçmiş olsun. Sağ ol. Abi tamamdır abi. Sıkıştırdık adamı. O da korktu Bilal'i çağırttırdı. Bilal de kovaladı bizi. Aferin. Şimdi buradan yayılsın mahalleye. Bana bak siz de etrafta anlatın. Sarı geldi çok korktuk kaçtı falan deyin tamamdır abi. Merak etme. Ee müdür? Yolumuz diyordun. İntikam diyordun. Ne oldu? <laughs> Senden korkulur çocuğu. Bu ne be? Ben halledeceğim şimdi. Neredesin sen? Deminden beri zor zapt ediyorum bunları. Doluştular buraya. <laughs> Neymiş takdir? Allah sen sor istersen. Hayırdır Hayri dayı? E, Bilal oğlum duyduk Yakup'u. E, bundan sonra buralar senden sorulacak. E, anladık belli. E, bundan sonra biz de sen koruruz. Ya dayı olur mu? Öyle şey olur mu? Bilal abi Allah aşkına bizi de korur. Başımızda ol Bilal kardeşim. Ya olur mu öyle şey? Ben bu mahallenin çocuğu değil miyim ya? Hacı mıyım ben e, dayı? Ya iyi evladım iyi işte. Elimizde büyüdün sen. Biz bundan kime güveneceğiz? E, kime inanacağız biz koruması için? Daha tamam, Yok. Onu, onu sok sen bir onun cebine. Siz de ya. Sokun şunu cebinize. O bir kere olur diye. Hadi tamam. İyi geceler. Hadi. Hadi dayı. Hadi ya. Bak. Bilal abi de bizi kurtarır artık. Yeni kaldı adammış. Ertan'ın bir çocuğu, Ahmet'e de yardım etmişti. Bilal halleder o işi Bilal halleder. Bilal abim yapar hepsini. Aga. Sarı. Bir şey var. Var ama ilk önce ben sana bir şey diyeceğim. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Olmadı. <laughs> Her şey on numara beş yıldız. Hayatımın en mutlu günü bugün Şerif. Sonunda oldu. ne oldu? Sonunda kardeşin kuyu dibinde hak ettiği itibarı görmeye başladı. Kral gidiyor her şey kardeşim. Kuyu dibi peşimde. Millet ağzıma bakıyor. Adım yürüdü. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Ben yaptım bir de. Bütün bunları ben yapmış Şerif. Tek başıma ben yaptım. Sevindim senin adına. Güzel. E güzel. Bunu demeye mi geldin? Sonra vururum Güç zor bir karardır bazen. Susmayı seçmektir anlatmak yerine. Bazen de tutunamadığını vurur yüzüne. Yürür durursun güce doğru. Aga, biz nereye koşuyoruz böyle? Duydum ki bir çivan varmış Bilal. Halletmen lazım onu. Ne başı kim? Terzi Hüseyin. Ben vermem Bilal'e para mara diyormuş. <laughs> öyle mi demiş? Hı, Hı öyle iş olur mu diyormuş. Mahallenin daha dünkü veledi diyormuş. E, haklı. Ne? Ya tamam para verenden alıyoruz da zorla paramı alacağım ben kendi mahallemden ya o bana ters. Bana bak Bilal. Öyle sadece mahalleye bekçilik yaparak olmaz bu işler. Ya ne yapacağım? Sahip olacağım buraların. Kuyu dibinde herkes önünde diz çökecek. Mum edeceksin herkesi. Yoksa bir olmaz unut gitsin. Aga sen niye düştün benim işe bu kadar? Ulan sen başkalarının umurunda mısın? Ha? Ecevit seninle ilgileniyor mu? Ha? E, takıyor mu halini derdine? Umurlarındaysa git onlara. Sen güç istedin. Ben de sana güç vaat ediyorum. Bir tek de ben vaat ediyorum. Olan bu. Tamam yoğurt alalım. Biraz da zeytin ister misin? Hı. Gülten. Hı. Şimdi biz eve gidince anam seni sıkıştırıp. şeyi sorarsa. Doktor muktur Ne doktoru? Bir şey şey doktor. Sen şey yapma yani. hede geç tamam mı? Tamam da ne doktoru? İşte bu şey bu. Dükkan nasıl İbrahim? Koruyor mu sizin köfteciyi de Bilal? Kim? Sarı Bizim dükkanlara göz kulak oluyor. Allah razı olsun ondan. Nasıl göz kulak oluyor? Ee, yapacağız ödememizi tabii her ay. O da sahipsiz bırakmayacak bizi. Nasıl? Para haraç mı veriyorsun siz Ha, sen arkadaş durumundasın tabii. Vermiyorsun. Olur olur. Sen vermezsen de olur. Nasıl olsa herkes veriyor zaten. Ne oluyor lan? Yanığını asıl atıp paşam. Bugünkü. Yarın daha çok çalışır getiririz evelallah. İbo. E Iska. Ne var abicim az mı geldi daha mı lazım? Yazıklar olsun sana be Sarah. Ne biçim bir şeyse bu gözünü kör etmiş. Ne biçim bir bu. Çok yazık be kardeşim. Asıl size yazıklar olsun lan. Bize mi? Size. Bugüne bugün kardeş değil miydik lan biz? Ha? Bir kere gelip de bana helal olsun sarı dediniz mi lan? Demedik mi? Demediniz ama onlar dediler. Burası benim mahallem oğlum. Kuyu debi benim. Battı ama değil mi size? Battı değil mi lan başarılarım? Bir kere. Kafayı kaldırdım şu hayatta bir kere. O da zorunuza gitti değil mi lan? Para almışın adamlardan. Sonra. Almadım lan almadım. Dükkana girdiler tıktım tıkış ettiler zorla verdiler. Koru bizi dediler yalvardılar lan. Siz görmediniz, onlar gördüler. Sen görmedin, Ecevit görmedi. Ahu zaten gözü Ecevit'ten başka hiçbir şey görmüyor ama onlar gördü. İyi, sen de kapı kapı gezip para istersin. İsterim lan gerekirse. İstersin. İsterim. İsterim İsteyim, i̇steyeceğim. E git işte. iste. herkes gibi avcuma sayacağım o parayı. Yoksa dükkanlı olacaklardan ben mesul değilim. Duydunuz mu lan? Bundan tezi yok, kuyu dibi benim. Zor oldu çok. Ama sonunda başardın. Çünkü her şeyden çok istedin. Başın döndü güçten. Onu kaderin bildi.